Evet arkadaşlar, şimdi açıklandı her şey. Ya bu, bu arada şunu Özlem e, e, Özlem şey yazanı Poyraz yazmış arkadaşlar. Bu Poyraz'ın bir şeyi hesabı gibi düşünün. Arkadaşlar bu ben iki yazmışım. Poyraz da iki yazmış. Emir Arda da herhalde iki söyleyecekmiş arkadaşlar. O yüzden iki kazandı. Şu an sizin gözünüzde böyle Phone Guy karakteri yapmıştım önce bir tarafsız olmam için. Ya şimdi arkadaşlar bu arada bal kanallarıma da lütfen abone olun. Çünkü çok fazla bana bir şeyler gönderiyorlar böyle, bal kanallarıma da abone olun. Şu Türkiye'yi seven ülkelerdeydi. Heh, bir dakika. Nerede Ejder'in şu meşhur fotoğrafı? He, ben de o zaman şöyle yaparım. Biraz hile olacak. Bu arada yayında takip etmeyi unutmayın. İsmi Ejder üç. Abi yay. Bir dakika. En son Minecraft karakterimi paylaşmışım yayda. Arkada bir kadar reklamı çalıyor. Bir dakika. Olacak mısın tam? Gözümü kapadım. Olmuş lan. Tam olmuş. Tam olmuş. Yes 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 yes. Yes. Arkadaşlar artık profilim yok. Milletin kedisi değil arkadaşlar. Ejder artık profilim.
Karakter geldi.
Kim geldi?
Şu ne? Bir dakika.
Ne geliyor? Surge Protector.
Ne?
Surge Protector geldi arkadaşlar.
O ne lan?
Şuna bir şey.
Surge'yi bekliyorduk zaten.
Search traktör diyor, bir şey diyor.
Surge çıktı. Diğer kutuları da açıyorum. Surge Destans.
Bu arada arkadaşlar şöyle desans değil. Yes arkadaşlar, görüşürüz. Bugün video gelecek bayağı.